Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Vestel Beyaz Eşya Teknik Analizi ile karşınızdayım. Vestel Beyaz Eşya'ya baktığımız zaman yedi nokta doksan sekiz ve sekiz nokta on beşte direnç fiyat aralığımız bulunmaktadır. yedi nokta seksen sekiz ve yedi nokta yetmiş ikide destek fiyat aralığımız bulunuyor. yedi nokta elli dört, yedi nokta on bir, altı nokta kırk ikide Fibo destek seviyelerimiz, sekiz nokta yirmi üç, sekiz nokta yetmiş iki, dokuz nokta otuz beşte Fibo direnç seviyelerimiz bulunuyor. E, baktığımız zaman burada bir e, fincan formasyonumuzun oluştuğunu görüyorum. E, bunu bir kulp şeklinde tamamlayıp buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. E, tabii bu hareketi gerçekleştirebilmesi için e, yedi nokta yetmiş ikiden bir destek bulmamız gerekiyor. sekiz nokta on beş direncimizi de hacimli bir şekilde kırmamız gerekiyor. sekiz nokta on beşi birçok kez test ettiğimizi görüyorum. E, yukarıdan gelen düşen kanalımızı kırmışız fakat sekiz nokta on beşteki direnç seviyesine takıldığımız için e, tekrardan yedi nokta doksan iki seviyesine kadar gerilediğimizi görüyorum. E, yedi nokta doksan iki seviyesinden bir kapanış gerçekleştirmişiz. yedi nokta doksan iki daha önce bizim için bir destek seviyesiydi. Yine pazartesi günü açılışta buradan bir tepki alımı gelebilir. Takip etmek gerekiyor. Tepki alımı geldiği takdirde yedi nokta doksan sekiz ve daha sonrasında sekiz nokta on beş direnç fiyat aralığı takip edilmelidir. yedi nokta doksan iki seviyemizden bir tepki alımı gelmediği takdirde yedi nokta seksen sekiz ve yedi nokta yetmiş iki destek fiyat aralığını takip etmemiz gerekiyor. Daha önce yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirirken yedi nokta on dokuz ve yedi nokta otuz beş seviyelerinde bir kademe boşluğumuz oluştu. Burayı kapatmak ister mi bilmiyorum fakat bilgi amaçlı bunu paylaşmak istedim. sekiz günlük hareketli ortalama, ortalamamızın üzerinde bir haftalık kapanış gerçekleştirmişiz. Bu şu anda olumlu bir rasyo. sekiz günlük hareketli ortalamamız yedi nokta seksen yediye tekabül ediyor. yedi nokta seksen yedi diğer bir ifadeyle sekiz günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça kısa vadede yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir Vestel Beyaz Eşya hissemiz. L S indikatörümüze baktığımız zaman aşırı alım bölgesine kadar yükseldiğimizde yaklaşık yetmiş dört nokta seksen yetmiş beş nokta seksen dokuz seviyelerinden bir kar satışı geldiğini görüyorum. Şu anda altmış altı nokta sıfır dokuza tekabül ediyor hareketli ortalamamız. altmış seviyemizin üzerindeyiz. E, baktığım zaman daha önce kırk yedi nokta kırk dört seviyelerinden bir tepki alım gelmiş. Ondan önce elli beş nokta on seviyelerinden bir tepki alım gelmiş. E, yine bu seviyelerden tepki alımı gelebilir. E, bu formasyonun onay, onayı gerçekleşebilmesi için dediğim gibi yedi nokta yetmiş ikiden onay alıp daha sonra sekiz nokta on beş seviyesini hacimli bir şekilde kırıp destek yapması gerekiyor. E, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.